Kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar üzerinden P U B G'de profil resmimizi nasıl değiştirebileceğimizi göstereceğim. Ee, bu işlem gayet basit. Ee, bilgisayardan basit gayet bir şekilde. Telefonla benzerlik gösteriyor ama ben yine de göstereyim dedim. İlk öncelikle P U B G'de nereden göstereceğim? Şuradaki profili değiştireceğiz arkadaşlar. Ee, bunu yapmak kolay ama Ee, bunu yapmak için arkadaşlar ilk öncelikle Chrome açmamız gerekiyor. Chrome açtığımızda şu yanda, e, profilimizi görüyoruz. Oraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar işte bilgilerimiz görünüyor. Ee, burada profil resmimizin üstünde bir kalem görünüyor. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Burada değiştir diyoruz. Buradan, e, ya buradan resim seçebilirsiniz ya da bilgisayardan bir fotoğraf çekeceksiniz, yani fotoğraf koyacaksınız, bilgisayardan seçeneğine basıyoruz. Bilgisayardan yükle. Buradan, e, işte istediğinizi yükleyin. Belgelerden mi, işte resimlerden mi? Ben şunu yükleyeceğim. Aç diyelim. Şöyle ayarlayabiliriz. Böyle hoş gibi. Profil resmi olarak kaydet. Evet, şu an işleniyor. Tamamdır. Şu anlık oldu arkadaşlar. Chrome'dan çıkabiliriz. P U B G'ye geldiğimizde ise yine devletine gidiyoruz. Avatarı değiştir seçeneğine tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi az önce ayarladığımız, e, fotoğrafımız gelmiş bulunuyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Böyle kullan diyerekten kullanabilirsiniz. Ee, bu video bu kadardı. Başka P U B G ile ilgili video, işte oyunlarla ilgili videolar gelecektir. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, beğenmeyi unutmayın videoyu. Görüşmek üzere.